Peki müzikle bitireceğiz Songül Karlı. Yani sizin türkünüzle bitirmek isteriz eğer izin verirseniz.
Ben son
Ama on...
Uğur Bey bir şiir okusun ben.
bir söz.
Hayır, son söz falan yok.
Vallahi.
Bitti. Tamam.
Hadi ya.
Ya bu kadar abi.
Son söz var ya, bir 45 dakika sürerse biz var ya.
Peki son sözlerden ziyade 23.45'ten bu yana konuşuyoruz dostlarımızla ve samimiyetle itiraflarda bulundular.
Kurban olayım.
An itibariyle manşetlerimiz geliyor. Mehmet Esen. Düşüncemi söylemekten hiç çekinmem. Meddah olarak padişahın tahtına oturma hakkına sahip olan tek kişilerdik. Yani meddahlar. Şimdiki altyapısı olmayan gençlerin ise kazandıkları para korku getirmekle birlikte yerleri de mafyanın ya da kimi zaman devletin kucağı oluyor dedi. Devam ediyoruz. Songül Karlı. 37 yaşındayım.
Vay anasını, onu mu yazdınız ya? Allah Allah, bunu mu aldınız? Kurban olayım size ya.
Hastasıyız ya şu sesin. Kurban olurum size, bunu mu aldınız ya?
Kurban.
37 yaşındayım attık.
Bak.
Sonsuzluğa talibim diyorum. Yalnız olmayı hiç sevmem. Ufuk oradan çekilmezsen okuyamam. Ben gitmem, arkadaşlarım bana yatıya gelsin isterim. Şimdi rahata bağlayarak söylüyorum ki patronum sarışın sevdiği için sarışın olmakla beraber dudağımda da çok ama çok az botoks var. Sinirlenince ameliyat olmak gibi yeni bir huyum çıktı. Bir apandist ameliyatı olsam fena olmaz yani diyerek Songül Karlı bize manşetlerini verdi.
Güzel. Fazla samimi konuşmuşum.
Devam ediyoruz. Sıradaki manşetimiz Uğur Arslan. Tatilde 2 aylık bir iş var dediler. İş iştir dedim, kabul ettim. Şimdi her cuma nikah günümüz oldu. Muhafazakar kesimin değil ama 50 yaş üzerinin Tarkan'ıyım diyebilirim. Gencecik kızlar gelip anneannem size hayran deyince neden siz değilsiniz demekten kendimi alıkoyamıyorum. Karagümrüklü olabilirim ama benden korkmayın. Ve devam ediyoruz. Vahe Kılıçarslan. Hoplaya zıplaya program yapmamın nedeni tamamen duygusal. Sakin sakin program yap deselerdi 705 ev değil 705 mahalle döşerdim. Formatımız aslında söylemek gerekirse boş. Evi başında boşaltıyoruz, sonunda dolduruyoruz. Fakat konuk olan kişilere 1500 kalori harcama garantisi verebilirim diyerek Vahe gecenin manşetini atıyor. Ve benzerlerimize geliyor sevgili dostlarımız. Dünya üzerinde benzerlerinizi bulmaya çalıştık. İnşallah bu gece becermişsinizdir. Benzerler geliyor. Gecenin ilk benzeri. <laughs> Birebir olmuş. Kabul et ki birebir olmuş hacım. Vahe Kılıçarslan cansız manken olarak toparlamış Ruşen bu geceyi. Evet, cansız manken duruyor. Biraz Mehmet Esen'i de andırıyor ama cansız.
Biraz andırıyor.
Evet, seni de andırıyor ya. Canlısı var burada. Devam ediyoruz sıradakine. Songül Karlı, Sarah
Vay. Sarah Michelle.
Michael Gellar.
Ya.
Michelle mi? Michael gibi yazılıyor abi oradan. Yani bu erkek olunca Michael, kadın olunca Michelle diyor okunuyor ben. Michelle de öyle yazılmaz. Onu da söyleyeyim size. Kimdir bu?
Buffy the Vampire Slayer. Aa bak güzel. Buffy. Çok izledin mi Buffy'yi?
İzledim herhalde. Ve bu hanıma benzer.
Ya izledim herhalde diye bakmadık işte bak yani.
Çok duydum bir kişiye daha benzetiyor.
Ama iyi benziyor gerçekten.
Evet, bir kişiye daha benzetiyorlardı benim.
Yalnız Saran
Ben daha güzelim be.
ya %100 ya. Sara'da burun yok ya.
Vallahi güzel. Ha?
Sendeki şu şey karakterle burun onda yok. Ama onda da şey yok.
Korkmuş o bence, yazık.
Evet evet, Sara korkmuş, vampir görmüş. Devam ediyoruz.
Vay.
Evet.
Aa, güzel. Güzel.
Uğur'un
Güzel.
Güzel.
gözleri çiziktırmadan önceki halleri.
Benim tabii 99'lu 2000'li yıllardaki halim, evet.
Değil mi? Sen böyleydin ya. Senin gözlükleri hastaydım ben. Dedim ki ne zaman nereden alıyor diye.
Evet, gözlükler, evet.
Biz de gözlük karakteriz çünkü. Tuna Kiremitçi ile benzemiş. Sevgili Tuna'ya da buradan sevgilerimizi iletiyoruz ve devam ediyoruz. Mehmet Esen bakalım. Evet.
Aa, Bruce Willis.
Mehmet be.
Evet.
Aha ben bunu yeni gördüm.
Aa, güzel.
Bruce Willis'e benziyor.
Oğlum bu Rus senden sonra yaptı bu işi ha. Bak biliyorum ben, bu bir Türkiye'ye geldi. Tamam mı? Hakikaten böyle bir şey yaptı. Ulan Mehmet Esen, Mehmet Esen. Oo Mehmet Esen. Tanıyor musun onu da? Muhtemelen onunla da bir kankalığın vardı senin.
Yok, hiç tanışmadım.
Dünya ha ya olur o zaman bir dahaki gelişini
Ama Berlin'de yaşadığım için gerçi tanıştığım insanlar oldu yani.
çok oldu canım. Yani onu ben bireysel olarak biliyorum ama istersen sayalım burada yavaş yavaş.
Evet.
Sofia Loren'den başlayıp uzağa doğru gidebiliriz. <laughs> Tatlım benim. Evet, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok teşekkürler, başarılar diliyorum her şeyden önce. Songül Keza yarın yine sizi Fox ekranında Su gibi de
Ben teşekkür ederim. Evet.
Evet.
göreceğiz. Su gibi
İnşallah.
Bekleriz.
mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ve
Bekarları bekliyoruz.
Evet.
Bekarsanız yani hepinizi bekleriz.
Evet, bekliyoruz.
bekarız abi. <laughs> Abi taliplerimiz varsa
Bekliyoruz sizi.
Sezon
geliriz.
Şimdi
finalini biz <laughs>
Memo yarın.
isim söyleyemem ama ünlü şöhret albümü olan dizi sanatçısı arkadaşlar arayıp ya ben de istiyorum aslında ama ya tanınıyorum ne yapsak filan diyen çok arkadaş var, evet.
Allah aşkına. Haydi bakalım ya. Bir gün bir patlatırsanız öyle bir sürpriz bekliyoruz ya inşallah.
<laughs> Bakalım, evet.
Peki, başarılar diliyoruz size bundan sonraki iş yaşamınızda da. Mehmet, her hafta hangi gün demiştin?
Laş Kabare'deyim ben. Taksim'de, Sıraselviler Caddesi'nde cumartesi günleri saat 20.30'da her cumartesi hani 243 95 95 telefon.
Bayağı da ünlü adamları geliyor oraya ve çıkartıyorsun sahneye.
Ya çok güzel. Engin Altan Düz Yatan harikaydı.
Harikaymış o ya. İzledim onu.
YouTube'da mesela o izlenebilir aslında oyundan.
Hit rekoru 20 adamdan nasıl dayak yedim yani.
20 kişiden dayak yemiş, çok anlatıyor.
Benim de anlatacak şeylerim var. Gelin bir akşam bari o zaman.
Evet.
Sana başarılar diliyorum.
Son bir şey küçük söylüyorum.
Lütfen, lütfen.
Ben yarın akşam çok sevdiğim, çok saygı duyduğum, bu ülkeyi, bu toprağı seven ama haksız yere öldürülen Hrant Dink için Taksim'de saat 13'te orada olacağım.
Tabii ki.
Bütün sanatçı arkadaşlarımı oraya bekliyorum en önde yürümeye. Çünkü bu ülkeye bir gün mutlaka çocukluğunu kaybetmeden büyüyen, çocuklarını katletmeden büyüyen bir ülke olacak.
Mehmet Esen teşekkürler. Hakikaten toparlayıcı verdiğim mesaj için. Ve sevgili usta siz de hoş geldiniz. Sizi görmedik sanmayın. Bir anda stüdyo böyle şenlendi bağlamanızda gelince. Size de hoş geldiniz diyorum. Yarın akşam sevgili dostlar burada.
Hande Katipoğlu.
Hande Katipoğlu, kendisini Yaşlı Cazibe dizisinden tanıyorsunuz.
Aslan Gürbüz.
Aslan Gürbüz, kendisini Yaşlı Cazibe'nin Yaşlı bölümünden tanıyorsunuz.
Ayça Varlıer.
Ayça Varlıer, Kalbim Dört Mevsim'in daha önce galiba sanıyorum Behzat Ç'de vardı Ayça. Sanıyorum oradaydı. Behzat Ç'de sen de vardın Mehmet.
Evet.
Öyle dolanma bir daha, çok korkuyorum Behzat Ç'de böyle dolanınca sen. Ve <laughs> Eyvallah.
Oğlum da burada ya.
Oğlu da burada.
Ay.
Dominik hoş geldin. Ve yarın akşam burada Merve Oflaz. Kendisini Muhteşem Yüzyıl'dan aldık. Kalbim Dört Mevsim'e verdik. Burada olacak. Dört kız ve ben.
Wow.
Yarın akşam 23.45'te.
Bizi niye çağırmadı?
<laughs> Evet, son sözümüzü Songül Karlı söylüyor. İyi geceler. Yarın akşam görüşmek üzere.
Hareketli mi?
Hareketli olsun Trakya havası güzel şöyle.
Buyurun.
Kahveyi kavururlar, içmeden savururlar, içmeden savururlar. Bizim köyün adeti sevmeden ayırırlar, sevmeden ayırırlar. Haydi gülüm neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yare sevdiğini söylemeli. Haydi gülüm neylemeli neylemeli, güzel yarın gönlünü eylemeli. Gizli de gizli sevenler, koşup yare sevdiğini söylemeli.
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu baba. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık Eyüp'a. Kara tren aramıza kara duman ekti de göz göre göre yazık Eyüp'a. Buraları sevemedim, gönül orada, yanıyoruz tuz biber yaradan. Deli gönül eremedi eyvah murada, ölüyorum tuz biber yaradan.